Arkadaşlar yeni bir herkese merhaba. Bugün sizlerle kartondan yaptım. Böyle bir tane e, tekerlek standı var. Böyle güzel bir e, şeyimiz oldu. Arkadaşlar bunun hepsinin yapımını söyleyeyim. İlk olarak bir santimetrelerle kartonları kestim. Bayağı bir karton lazım. Ben en az e, kaç tane çektiğimi hemen hesaplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi elimden hepsini, hepsini hesapladım. Tam on yedi tane e, bir santimetrelerle karton kesmemiz lazım. Bu kartonları kesmemiz, kesmemizi daha kolaylaştıran şey böyle e, siz de dümdüz kesebilmek için f, f, e, makas ya da falça da kullanmayın. Ay, falça da kullanın. E, ve evde neşneniz varsa böyle e, kesici alet olduğu için neşne böyle dümdüz kesiyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar benim masamın böyle tahtaları böyle içi açık açık böyle şöyle göstereyim hemen. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Böyle e, falçada, falçada buradan içinden geçebiliyor. Mesela ben şöyle yapıyorum. Bir tane karton alayım şuradan. Hangi karton alayım? Heh. Bunu alayım mesela tekerlek. Bunu tekerlek falçatayı şöyle şöyle tutuyorum. Böyle aynı e, delme makinesindeki gibi böyle şey yapıyorum böyle. Dümdüz kesiyor arkadaşlar. Onu da ben çok beğeniyorum. Hemen gösterelim yine şunu. Şöyle belli santimetrelerle kestim ve e, silikonla yapıştırdım. E, sıvı silikon kullanmayın. E, ben silik-, sıvı silikonu böyle kimyasal madde olarak görüyorum. E, böyle elimize elinize yakışıyor. Mesela bir tane sıvı silikon alın. Elinize döktükten sonra şöyle koklayın. Acayip pis kokuyor. E, nerelerde yapıldığını bilmiyoruz tabii ki de. E, böyle kötü diye, kötü yer, yerlerde mi yapılıyor bilmiyoruz. Ee, içine ne katılıyor, benzin mi katılıyor, ne katılıyor bilmiyoruz. O yüzden sıvı silikon kullanmayın arkadaşlar. Elinize elinize geçirirken e, böyle kimyasal maddeler elinize geliyor ve e, mikrop kapabilirsiniz. Yani şöyle buraya böyle normal kağıt şey yaptım ve buraya Yaman otomobil yazdım. Şimdi size ters görünebilir. Böyle e, siyah marka kalemleriyle şöyle şey yaptım böyle. E, güzel bir böyle siyaha boyadım. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Daha videoların devamı gelecektir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.